İstiklal Marşımızın kabulü. Bugün İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesinin 101. yılı. Atatürk'ün bu marş bizim inkılabımızın ruhunu anlatır dediği İstiklal Marşı 12 Mart 1921 tarihinde kabul edildi. İstiklal Marşı özgürlüğümüzün simgesidir. İstiklal Marşı milletimizin ortak duygusu, inanç ve dayanma gücünün sembolüdür. İstiklal Marşı bağımsızlığımızın, birlik ve beraberliğimizin simgesidir. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, verilen mücadelenin önemini vurgulamak için Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir.